Tekrardan merhabalar arkadaşlar. O videoyu çektim. Hemen şimdi buradayım. Güzel bir e, gerçekten bu kalan kısa süre e, süre için e, sizin moralinizi, motivasyonunuzu biraz da olsun böyle toparlayacak, e, kaygılarınızı belki bir nebze e, azaltacak e, şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Aslında kendi sürecimden yine bahsedeceğim. E, umarım size katkısı dokunur. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. E, bakın arkadaşlar, sınavınıza az kaldı biliyorum. E, çokça emek vermiş, çokça bu zamana kadar elinden geleni yapmış arkadaşlarımız var. Ama geç başlamış olup şu an hızlan, yani nasıl desem, hızlanmış bir şekilde sınava çalışan arkadaşlarımız da var. Onlara da tebrik ediyorum, helal olsun. Hiç bu yoldan dönmesinler, vazgeçmesinler. Ee, hiç önemli değil. Daha sınavınızı, sınavınıza uzun süre var. Ön lisans orta öğretim için bahsediyorum. beş ay, altı ay var. Sadece daha fazla çaba sarf edeceksin belki diğer arkadaşlarına göre ama bu onların senden önde olduğunu göstermeyecek. E, çünkü daha sonradan çalışmaya başlayıp düzenli planlı çalışıp daha önceden çalışan arkadaşlarımıza aynı puanı alanlar var. Ama bizim için bu önemli mi arkadaşlar? Asla değil. Bizim için önemli olan yanımızdaki olan arkadaşımızın işte e, benden daha iyi almasın, işte o benden sonra başladı falan, bunları unutun arkadaşlar. Ya da işte şu şu kadar çalışıyormuş, ben bu kadar çalışıyorum. Kıyas e, falan elbet oluyor ama lütfen yapmamaya çalışın. Çünkü senin tek amacın atanmak. Bak ben e, hep şöyle diyorum. Ben şu an atandığım hastanede derece yaparak atanmış bir insanım. Benden önce atananlar e, zamanında düşük puanla anestezi aldığı için o puanlarla atanmış insanlar. Ama şu an hepimiz aynı yerdeyiz arkadaşlar. Yani hiç öyle şeyleriniz olmasın. Sen tek amacın atanmak. Herkesin zaten geleceği yer, konum aynı. Hepimiz işte ben teknikerim mesela, sen teknisyensindir. Hani fark etmez. Herkesin işte sadece bu teknikerlik, teknisyenlik, lisans mezunu bunlar fark olacak, fark edecek. Onun haricinde herkesin çalıştığı ortam, İşte çalıştığı yer, koşullar aynı. Sadece sen kendini dediğim gibi kimseyle kıyas yapma. Sen kendine odaklan ve e, kaygıların vardır. Yapamayacağım korkusu vardır. Bakın arkadaşlar, bu bende o kadar çok oluyordu ki. Yani bunu sizi e, motive etmek için yemin ederim söylemiyorum. Ya ben anneme dönüp ya ben, anne ben hani bu kadar çok gö- gözüm neredeyse doluyordu böyle son zamanlarda. Ben bu kadar çok çalıştım ama işte şu denemeden biraz düşük yaptım. Ya acaba sınavda da mı böyle yaparım? Bilmiyorum, o kadar emek ettim, emeklerim boşa gider mi falan dediğim çok zaman hatırlıyorum ama annem sürekli bana hani emeklerim boşa çıkmayacak, sen çok çaba sarf ettin, e, güzel olacak falan diye sürekli böyle telkinlerde bulunuyordu. Ben de size aynı şeyi söylüyorum. İnanın Allah hiçbir emeği, hiçbir çabayı karşılıksız bırakmıyor arkadaşlar. Yani zaten hepinizin kısmeti, nasibi e, var. Mesela bu yıl birçoğunuzunki bu yıl var ve siz onun için çaba sarf ediyorsunuz. Zaten sizi oraya götüren de bu çabalarınız. Yani çaba sarf ediyorsunuz, o kadar çalıştınız, emek ettiniz, karşılığını o şekilde alacaksınız arkadaşlar. Ama kaygınızı ve e, Stresinizi belli bir dozda tutun arkadaşlar lütfen. Çünkü eğer çok bu eğer çok yüksek olursa çalışma isteğiniz bile gider. Yani işte şu kişi benden daha iyi yapar. Ay ben bu kadar iyi yapamam, şu kadar yapamam. İşte deneme netim düşük geldi. Bunlar önemli değil. Sen elinden geleni yap, sonucunu bir bırak. Allah'a bırak. Sonucu ne olacak bir bakalım. Böyle düşünmeni istiyorum. Ve arkadaşlar bakın, e, öyle şartlarda ders çalıştık ki e, ben eminim birçoğunuz da zor koşullarda çalışıyorsunuz. Yani ya kalabalık ailede ya aile sıkıntıları var, maddi imkansızlıkları olan var, e, ya da ne bileyim bulunduğu şehrin imkansızlıkları olan var ki ben bunlardan birisiydim. Oraya da değineceğim. Yani birçok imkansızlık var. O yüzden ben bunları bahane etmenizi istemiyorum arkadaşlar. Yani işte benim aile problemlerim var. Herkesin olabilir. Benim de oldu zamanda. Yani evet tartışıyorsun aile içinden biriyle ya da seninki daha büyüktür. Ama hani bir yerde sen ders çalışmayı bırakmamalısın. Çünkü sen o hayatı kendin yaşayacaksın. Bak ben şu anda e, bir evdeyim. Bak bir evdeyim. Bu ev benim evim. Her ay kirasını ödüyorum. İşte ne bileyim faturalarımı ödüyorum. Bambaşka bir şehirdeyim. Şehirde hiç tanıdığım yok. Ee, burada bir düzen oturttum. Bir arkadaş çevresi. kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Belki ailemin de aklına gelmezdi. Sibel işte tek başına gidecek de bir düzen kuracak da işte kendi ayaklarının üstünde duracak da aslında ne kadar kulağa farklı geliyor değil mi? Ya birçoğumuz için. Ama arkadaşlar inanın E, bambaşka hayata geçiyorsunuz. Yani bambaşka kendi düzeninizi kurduğunuz bambaşka bir hayata geçeceksiniz. Ya da ailenizin yanında mı işe gidip geleceksiniz? O da bambaşka bir hayat. Çünkü senin paran cebinde. Kimseye muhtaç değilsin. Tatile mi gitmek istiyorsun? Git. Paran var çünkü. Her ayın on beşinde yatacak bir paran var senin. Kimseye muhtaç değilsin. Bunları düşünün ve arkadaşlar o şekilde ders çalışın. Şimdi hani imkansızlıklardan bahsediyoruz ya. Alın size en büyük imkansızlığı söyleyeceğim. Ben bulunduğum şehirde, ilçesinde, ben Karslıyım arkadaşlar. Te, hani bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Kars'ın ilçesinde bir de yaşıyordum. E, Kağızman'da yaşıyordum. Ve Kağızman'da e, yani inanın arkadaşlar hani dershane zaten yok. Bizim de orada çalışan, orada e, ders çalışan insanların dershane gibi hani ağızlarından bu cümleyi duyamazsınız bile. Evet üniversite için falan var ama K P S S için dershane falan yok. Mümkün değil. Yani şehir merkezine gitmen gerekiyor. E, ile gitmen gerekiyor Kars'a. O, zaten yollarımız o kadar kötü ki biz ayda yılda bir gittiğimiz Kars'a bile hani o kötü yollar yüzünden gitmek istemezken her gün git gel yap falan ki bunun parası osu busu hiç öyle bir imkanımız yoktu. Yani insanlar dershanelere gidiyorlar, insanlar özel hocalar tutuyorlar. Ya ne güzel yapsınlar ama söylemek istediğim şey şu: benim hiç öyle imkanlarım yoktu. Yani işte özel hoca kimi tutacağım ki? Yani küçücük bir ilçede yaşıyorum ya, tutsam bile o derece maddi imkanımız yok. Ya da kitap al, zaten verdim, bütün para kitaba gidiyor.
Ya da arkadaşlar bir kitap sipariş ediyorum. Bursa'da burada bir şey sipariş ediyorum. Bir gün sonra kapım çalıyor, kargonuz gelmiş. Şok oluyorum. Ama ben orada bir kitap sipariş ediyorum arkadaşlar. Bir deneme sipariş ediyorum. on gün sonra geliyor. En az on gün sonra. Yani bunlar aslında o kadar büyük imkansızlıklar ki. Hani dershane var mı? Dersa, bırak dershaneyi, kırtasiye doğru düzgün kitabı alan, K P S S kitabı satan doğru düzgün bir kırtasiye yoktu. Yani biz mecburen internetten sipariş ediyoruz. O da çok geç geliyor. Hani bunca imkansızlığa rağmen e, orada o ilçede yaşayan birçok insan birçok başarı gösterdi arkadaşlar. Yani burada şunu anlatmak istiyorum. Gerçekten bu gözünüze büyük gelen ama bu ufak arkadaşlar e, şeyleri, e, sorunları takmayın. Yani belki takılacak şeylerdir ama bu sizin ders çalışmanıza engel olmasın. Çünkü bir şeyi değiştirecek mi bu? Yani sınav, sınava girip çıktıktan sonra, kötü bir puan aldıktan sonra geçip insanlara şunu mu söyleyeceksin? Yani kendine, hiç insanlar önemli değil. Kendine böyle ayna karşısına geçip ya sen yapamadın ama senin şöyle bir problemin vardı. Senin şöyle bir imkansızlığın vardı desen ne değişecek? Sonuçta sen atanamadın. Ya sen istediğini başaramadın. Yani istersen bunu dünyaya haykır. Benim şöyle imkansızlığım vardı, ben bu yüzden atanamadım de. Sen amacına ulaşmadıktan sonra bunların hiç önemi yok. Yani deme, umarım anlatabilmişimdir ne demek, ne söylemek istediğimi. E çünkü ben de bu süreçten geçtim arkadaşlar. O yüzden her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. Elinizden gelenin en iyisini yapın. Ve biz böyle e, bu iyi puan almış olanlar arkadaşlar ya da ne bileyim e, gerçekten hani alanında iyi başarı e, göstermiş olan insanlar, insanların sizden hiçbir farkı yok. Hatta emin olun birçoğunun sizden eksiği var. Örnek veriyorum, ben sağlık meslek lisesi çıkışlıyım. Anadolu Lisesi çıkışlı olan birisinden benim ya ben ondan iki sıfır geride başladım. Çünkü o insan matematik dersini görmüş ya da diğer dersleri görmüş. Ben çünkü o, onun üstüne çalışıyorlar. Yani o dersleri görüyorlar. Ben sağlık lisesi mezunuyum. Yani e, dört yıl boyunca lisede ben hep anestezi eğitimi aldım. Anestezi üzerine eğitim aldım. O dersleri e, toplasam bir saat zor görüyorduk biz. Yani düşünün, ben bu imkansızlıktan e, daha çok çaba sarf edip hani matematiği bile halletmiş bir insanım. Hani bunları size gerçekten karşınızda böyle bir insan başarıyorsa siz özellikle dediğim gibi bu işte Anadolu'dan çıkışlı olanlar ya da diğer e, liselerden çıkışlı olanlar her türlü başarır, bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeceğim. E, genel olarak arkadaşlar bana at, attığınız mesajlara falan bakıyorum. E, yani en çok şikayetçi olduğunuz konu hani çok çalıştım ama bir şekilde e, sorularda hala yanlışım çıkıyor. Yani acaba bu gerçekten doğru çalışmadığımı mı gösteriyor ya da ben başaramayacak mıyım, yapamayacak mıyım diye çokça soru soruyla karşılaşıyorum. Yani arkadaşlar yanlış hep çıkacak ki sınavda da yanlış çıkacak. Zaten full, çek, full çekeceksen helal olsun sana da sınavda da yanlışın çıkacak. Yani yanlış sürekli çıkacak ama bizim tek amacımız en az düzeyde yanlış çıkarıp hani Güzelce çokça soru yapmak, doğru yapmak ya. O yüzden bunları hani bu kadar takıntı yapmak yerine dediğim gibi konuya gitsen, konuya dönsen daha büyük avantaj olacak senin için. Yani o yüzden arkadaşlar hani bazı şeyleri de kendiniz karar verin. Mesela ben hangi konuyu çok kafama takıyorum? Hangi konu? Ya kendin bir düşün, tamam mı? Şu an videoyu durdur hatta. Ben sana şöyle bir soru soruyorum. Sen bu süreçte en çok neyi kafana takıyorsun? Bu aralar senin ders çalışmanı yavaşlatan şey ne mesela? Şu an durdur videoyu ve düşün, sonra videoya devam et. Bak birçok farklı şey düşünmüşsündür. Biriniz aileyle ilgili, biriniz sevgilinizle ilgili, biriniz e, işte ne bileyim e, maddi problemlerle ilgili, biriniz hastalık, rahatsızlıkla ilgili, biriniz işte çoluk çocuk sahibi olduğunuz için hani birçok problem var ya, sen kendin ona çözüm üret. Bir videoyu kapattıktan sonra bir düşün ya, benim böyle bir problemim var ama sınavıma şu kadar az zaman var. Bu zaman kadar az çok kafamı yordum, çalıştım, onu yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Ben nasıl bunu e, en en az, ya tamamen bitiremezsin ama bu problemi en az e, düzeye çekip ben nasıl bu süreci kendim için en verimli hale getirebilirim? Biriyle aranda problem mi var senin? Sevgilinle aran mı bozuk? Ama çok seviyorsun, yıllardır da e, o kişiyle birlikteliğin var. Ya aran mı bozuk? At mesaj, at mesaj, ara, konuş. Ya problemi sen çöz, ara. Çünkü bunu stres yaptıkça o, o konuşamamazlık, o e, yani birbirinizle konuşmamanız. Ben de arkadaşlar genç bir insanım. Hani ben de bu konuları e, biliyorum, anlıyorum. Bizim de problemlerimiz oluyordu. Ara, konuş ya, problemini çöz. Gurur falan yapma. Ara, problemini çöz. Kafan rahat bir şey. Gerekirse sınav için yap bunu. Yani eğer onunla hiç bu şekilde e, nasıl desem ara, gururundan aramıyorsan da e, bu senin sınavını etkiliyorsa gerekirse gururunu e, şey ez geç, bir şekilde ara ki sınavını rahat bir şekilde devam ettir. Yani <laughs> söylemek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Hani ya da başka bir problem. Annenle babanla aranda bir problem var ve bu senin ders çalışmanı engelliyor. Aslında gidip bir kere konuşsan, bir e, ya özür dilesen ya da gurur, gururum dediğin o saçma şeyi bir bıraksan, gitsen bir kere konuşsan mesela aslında e, hem senin hayatını çok güzel etkileyecek hem de ailenle olan o problemi bitireceksin. Şöyle bir şey, ha şey motivasyon yağmuru diye e, bir hocamız vardı. Bir e, şey öğretmen, ne öğretmen olduğunu da hatırlamıyorum ama E, şu an hatırladım. Motivasyon yağmuru. Ben onu çok izlerdim. E, yüz tam puan almıştı yanlış hatırlamıyorsam. O şey demişti. Ya ondan duydum diye hatırlıyorum arkadaşlar. Şey demişti. E, hani ben sınav süresi boyunca o kadar çok e, hani gururum, yani nasıl desem, işte birinden bir şey istedim, işte ne bileyim hocalara soruları defalarca gösterdim. Hani hiç yapmayacağım şeyleri Sırf sınavda gerçekten başarılı olayım diye yaptığımı biliyorum dedi. Yani aslında bu o kadar özel bir şey ki ben o cümleyi bakın hala aklımda kalmış. Belki benim söyleyeceğim şeyler de muhtemelen sınavdan sonra güzel, gerçekten önemsediğiniz şeyler aklınızda kalacak. Bu benim hala aklımda kalmış mesela. Ben bunu duyduktan sonra o kadar fikirlerim değişti ki. Hani ben mesela birisiyle küsünce, konuşmayınca arkadaşlar e, o kişiyle şey yapıyordum. Hani nasıl asla konuşmayın. Şu an öyle bir huyum var benim. Hani konuşmuyorum. Ya o benimle konuşmadığı sürece konuşmuyorum. Ama sınav sürecinde inanın arkadaşlar, küs olduğum arkadaşlarım, o benim o an e, moralimi, motivasyonumu bozduğu için, derse odaklanamadığım için yemin ederim arayıp ya kusura bakma şöyle şöyle yaptım benim hatamdı deyip hatam olmadığı halde hatayı kabul edip e, telefonu kapattığım zamanları hatırlıyorum. Yani size de bunu tavsiye ediyorum. Ben niye bunları anlatıyorum? Eminim böyle problemleri olan arkadaşlar vardır. Bir nebze en azından size yol göstereyim diye söylüyorum. Çünkü sizi diğer türlüsü yıpratacak arkadaşlar. Ya da senin sağlık problemin mi var? Ee, ilaçların mı var? Düzensiz mi kullanıyorsun? Düzenli kullan o zaman. Ya da git güzelce bir git muayeneni ol. E, o sağlık problemini, çok büyük bir sağlık problemi değilse hallet. E, onun üstünde dur. Psikolojik olarak da seni rahatlatacaktır. Hani doktordan duyduğun şeyler vesaire, kullandığın ilaçlar, o şekilde sınava çalışmaya devam et. Yani bu süreçte seni bu yoldan alıkoyan her şeyin çözümünü kendin üretmeni istiyorum. Ben öyle yapıyordum arkadaşlar. Kendin üret ve hani git onun üstüne git, onu hallet, sonra ders çalışmaya koyul. Ya bakın hani böyle anlatıyoruz, bahsediyoruz. Ee, ne kadar özel bir şey aslında değil mi? Yani e, düşününce, düşünseniz arkadaşlar, bir sınava gireceğiz. Bir sınava, işte kaç dakikalık bir sınav ya, iki saatlik, iki buçuk saatlik bir sınava gireceğiz. Ama bu bizim hayatımız olacak. Yani ba- hayatımız bambaşka bir şey olacak. Yani o arkadaşlar, o nasıl desem, o konuma gelmek, o şeyi almak, hani nasıl desem, devletin kadrosuna geçmek ve artık oh çok şükür rahatım ben artık, hani e, istediğim her şeyi kendi imkanlarımla, kendi maddi kazancımla yapabilirim düşüncesine sahip olmak o kadar büyük bir lüks ki. Ya gerçekten size anlatamam. Hani önceden e, babanızdan mesela, babamızdan işte bir, bir şeye ihtiyacımız oluyor. Babamızdan istiyoruz ya da eşiniz varsa eşinizden hani istiyorsunuz. Ama ister istemez bili-, hani bizim için en iyisini istiyorlar. Evet, çok da yardımcı oluyorlar. Ben de mesela babamdan şu anda da istesem bana her şeyini gönderebilecek bir insan. Benim gerçekten bu hayatta en değer verdiğim insan. Ee, annem, babam, kardeşlerim. Mesela ben ister istemez bir de şımarık yetiştirilmiş bir insanım. Her dediğim önüme koyulan bir insandım. Ama ben son ya, yaşım büyüdükçe artık isteyemiyordum arkadaşlar. Ya şöyle hani istiyorum ama çekinerek istiyordum. Hani babam da hatta fark edip ya işte o, o durumu bana hissettirmemeye çalışıyordu ama ister istemez çekiniyordum.
Ama mesela şu an öyle bir derdim yok. Ben kendim hatta yani nasıl desem ihtiyacı olan, şey olan insanlara yardımcı olmak bile o kadar hoşuma gidiyor ki. Ya bu süreci yaşayacak olan, bu sürece e, gelecek olan da sizsiniz arkadaşlar. Ama bunu çokça çaba sarf ederek yapabilirsiniz. Çünkü eğer herkes e, bunu yaşayabilseydi e, ya da ben bu, bu zamana kadar, hani geçen yıla kadar bunu e, yaşayabilecek olsaydım yaşardım. Demek ki ben yeterince çalışmamıştım ta ki geçen yıla kadar. O yüzden arkadaşlar yeterince çalışın, moral motivasyonunuzu yüksek tutun. Benim bu zamana kadar anlattığım bu şeyleri iyi düşünün lütfen. Çünkü bu konuda eksikleriniz olduğunu düşünüyorum ve o şekilde yol alın arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bu süreçte ben hep sizin yanınızda olmaya, video çekmeye devam edeceğim. E, lütfen kendinizi e, bazı konularda yetersiz hissetmeyin. Emin olun birçok kişinin de önündesiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde kapatayım. Videonun sonuna da şuna değineceğim. Yorumlarda birkaç arkadaşımız çok beğeni almış bir yorum ve çok kişi hocam lütfen çekin falan demiş. Ben de onu şuraya ekleyeceğim arkadaşlar. Sözünü de verdim çünkü. E, bu zamanda kaç yanlışınız çıkıyordu derslerden? Benim arkadaşlar Türkçe'de bu zamanlarda e, ortalama üç yanlışım çıkıyordu. Ama bu hiç sözel mantıktan değildi. Sözel mantığım iyiydi. Genel olarak dil bilgisinden falan paragraf zorsa ondan yanlışım çıkıyordu. üç yanlışım çıkıyordu. Ya ortalama bahsediyorum. beş ay kala ön lisanstım. Hani bu süreçte benim üç yanlışım falan çıkıyordu. Matematikten zaten net olarak söyleyeyim. Yanlış söylemeyeyim. Net olarak kaç net yapıyordum? Ortalama bu civarlarda yirmi yapıyordum. En yüksek yirmiye kadar çıkıyordum. yirmiyi de zor yapıyordum. on yedi, on sekiz, on beş hani o civarda gidip geliyordu. Tarihten arkadaşlar ben genel olarak biraz fazla yapıyordum. Yani dört yanlış falan yapıyordum. yirmi yedi soruda aslında dört yanlış. Uzunca bir süre çalışan bir insan için biraz fazla. E, bu yüzden hani tarihi halletmek benim için çok zordu. E, çokça konuların üstüne gitmiştim. Ortalama dört falan çıkarıyordum beş ay kala. E, coğrafyadan az çıkarıyordum. Bir yanlış ya çıkarıyordum. Genelde full çekiyordum. E, vatandaşlıktan hatırlamıyorum. Vatandaşlıktan da çıkarıyordum ya. Ondan da yine yani elbette bir, bir iki yanlış mutlaka çıkarıyordum. Full çekiyor olarak hatırladığım tek ders benim coğrafyaydı. Güncele zaten hiç, ya günceli hiç çözmüyordum bile. Ya bilmiyorum, güncel benim için aşırı önemsiz bir şeydi. Aslında altı soru ama e, hata yapıyordum belki de. Bu arada sınavda da evet boş bıraktığım e, üç soru falan oldu güncelden. Hata yapıyormuşum demek ki o konuda. E, yani yanlış hatırlamıyorsam üç soru falan boş bıraktım. O yüzden arkadaşlar e, yani dediğim gibi e, bu, bu derece ortama bu civarlarda benim yanlışlarım çıkıyordu. O e, rica eden arkadaşlarımız için umarım yararı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yorumlarda çekmemi istediğim videoları belirtin. Ben bu şekilde mutlaka ekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.